Transfer iddialarımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Son birkaç günde çıkan transfer iddialarına birlikte bakacağız. Her zaman olduğu gibi yine çok fazla haber var. Tabi gündem çok yoğun. Bu yüzden giriş uzatmak istemiyorum. Sadece ufak tefek hatırlatmalarım var. Başta transfer haberleri olmak üzere futbol videoları hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup aramıza katılabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenebilir, her türlü gelişmeden anında haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Keyifli seyirler. Videomuza ligimizi ilgilendiren oldukça önemli bir gelişmeyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ülkemizde bir yabancı kuralı var. Takımlar maksimum on dört yabancı futbolcunun lisansını çıkarabilirken bunların maksimum sekiz tanesini aynı anda sahaya sürebiliyor. Bu yabancı kuralının kalktığı söyleniyor. Gelecek sezondan itibaren takımlarımız sahaya on bir yabancıyla çıkabilecekler. Tabi oyuncu yetiştirmeye teşvik amaçlı yeni kurallar gelecek ancak saha içindeki yabancı sayısını etkilemeyecek. Peki siz yabancı kuralı hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Sizce yabancı sınırı olmalı mı yoksa olmamalı mı? Olacaksa da nasıl olmalı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ronaldo'yu transfer etmeden önce Arabistan Ligi'nde birinci sırada yer alan Al Nassr kulübü şu anda ikinci sırada yer alıyor. Aynı zamanda takım Suudi Arabistan Kupası'ndan da elendi. Liderle aralarında üç puan fark var ancak yine de teknik direktör Rudi Garcia'nın koltuğu sallanıyor. Cristiano takımın başına Mourinho ya da Zidane'ın geçmesini istiyor. Bu iki tecrübeli hoca daha önce Ronaldo ile çalışmış ve başarılı olmuşlardı. Orta saha ihtiyacı olan Liverpool ve her gördüğü futbolcuyu transfer etmeye çalışan Chelsea, Inter forması giyen Nicolo Barella ile ilgileniyorlar. İtalyan basınından Calcio Mercato, Inter'in beklentisinin elli milyon euro olduğunu yazmış ama bu kadar az istemeleri bana ilginç geliyor. Serie A'nın ve İtalyan milli takımının en gözde orta sahalarından biri ve piyasa değeri yetmiş milyon euro. Ayrıca üç yıl daha kontratı var. Liverpool'un ilgilendiği diğer bir orta saha oyuncusu da futbolcu yetiştirme fabrikası haline gelen Red Bull Salzburg'dan Luka Susic. Avusturya doğumlu Hırvat futbolcu bu sezon sakatlığından dolayı eskisi kadar forma şansı bulamasa da transfer yapabilir. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. Transferinde bu fiyata biteceği söyleniyor. Liverpool yönetimi yerini bir türlü dolduramadıkları Sadio Mane yerine Rafael Leao'yu düşünüyor. Portekizli kanat oyuncusu için takasta Luis Diaz'ı teklif edecekler. Yönetim Leao'nun değerini yüz yirmi, Diaz'ın değerini seksen milyon euro olarak düşündüğü için Diaz artı kırk milyon euro teklif etmeyi düşünüyorlar. Bu söylenti neredeyse Mart ayının başından beri var, yazın daha net adımlar atılacaktır. Bu arada az önce Chelsea için her gördüğü futbolcuyu transfer etmeye çalışıyor demiştim. Gerçekten öyleler. Chelsea'nin diğer bir orta saha hedefi de Barça'nın genç yıldızı Gavi. Barcelona şu an hala bir ekonomik krizin içinde olduğu için Gavi'nin sözleşme durumuna göre girişim yapmayı düşünüyorlar. Hatta bazı İspanyol kaynaklarına göre Gavi'nin bedavaya ayrılma durumu bile var. Söz konusu bu durum gerçekleşirse Liverpool ve Bayern gibi takımlar da devreye girecek. Ne de olsa bedava. Chelsea ve Liverpool'un ardından biraz da Manchester United'ın durumundan bahsedelim. İngiliz ekibi büyük bir değişime gidiyor. Manchester United, Frimpong, Osimhen ve Kolo Muani gibi genç oyuncuları isterken bir yandan on üç futbolcusunu gözden çıkardı. Bu futbolcuların arasında Harry Maguire, Alex Telles, Aaron Wan-Bissaka, Donny van de Beek ve Anthony Martial gibi yıldız isimler de var. Manu bu yaz çok para harcayacak, bu yüzden ön hazırlık yapıyorlar.
Paris Saint-Germain yönetimi de tıpkı Manu gibi istediğine ulaşamadığı için köklü bir değişim düşünüyor. Teknik direktör Christophe Galtier ile bence kesin bir şekilde yollar ayrılır. Galtier'in takımdaki futbolculara ırkçı bir gözle yaklaştığı söyleniyor. Zaten Paris'in taraftar grubu Ultras da Galtier hakkında çıkan bu iddiaların ardından deneyimli hocayı istifaya davet etmişlerdi. İddialara göre Galtier takımın çoğunluğunun siyahi ve Müslüman olmalarından yakınıyormuş. Tabi Galtier'e bu iddialar sorulduğundaysa şok oldum, derinden sarsıldım diyerek yalanlamıştı. Diğer bir ayrılık da Messi olacak gibi görünüyor. Messi Başkan Laporta'dan resmi bir girişim bekliyor. Xavi, taraftarlar her maçta Messi için tezahürat yapıyor. Onun geri dönüşü onları mutlu edecektir. Neler olacağını göreceğiz demişti. Paris Saint-Germain teknik direktör ve yeni futbolcular için beş yüz milyon euroluk bir bütçe ayırdı. Osimhen, Kvaratskhelia, Randal Kolo Muani, Marcus Thuram ve Kouadio Kone gibi isimleri yakından takip ediyorlar. Uzun zamandır Real'e gideceği iddia edilen Mbappe, geçtiğimiz yaz sözleşmesi bittiği halde yenisini imzalayıp Paris Saint-Germain'de kalmıştı. Yine Real iddiaları çıkıyor ancak Mbappe hiç oralı değil. Mbappe sözleşmesi bitene kadar Paris'te kalacağını söyledi. Bir sonraki adım Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Zaten bir kere finale çıkmıştık. Kazanmak dışında tüm aşamaları gördüm. Tek ihtiyacım olan kazanmak. Bunu nerede yapmak istiyorum? Paris'te. Ben bir Parisliyim ve sözleşmem devam ediyor. Yani Paris Saint-Germain'de kalacağım. Serie A'nın lideri Napoli'nin bu sezonki başarısında şüphesiz en büyük paylardan biri Nijeryalı forvet Osimhen'e ait. Tabi haliyle çok fazla talibi var. Paris Saint-Germain ve Manchester United uzun zamandır konuşula gelen takımlardı. Zaten ben de videomuzda bahsettim. Bu takımların dışında forvet ihtiyacı olan Bayern Münih'in de ismi geçmeye başladı. Ben Osimhen adına Bayern ihtimalini çok da yüksek görmüyorum. Çünkü Napoli en az yüz elli milyon euro istiyor ve Bayern yönetimi bu tarz astronomik miktarları ödeyen bir takım değil. Türk asıllı Alman futbolcu İlkay Gündoğan'ın sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Henüz sözleşme imzalanmamış olması da transfer söylentilerine neden oluyor. Adının geçtiği en ciddi takım da Barcelona. Hatta geçtiğimiz günlerde Barça ile anlaştığı bile yazıldı ancak oyuncunun menajeri bu haberleri yalanladı. İlkay Gündoğan'ın menajeri hiçbir kulüple anlaşma yapmadığımızı söylemek isterim. İlkay'ın önümüzdeki yıllarda nerede oynayacağına dair henüz bir karar verilmedi dedi. Arjantin'in kazandığı iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda parlayan isimlerden bir tanesi de Brighton forması giyen Alexis Mac Allister'dı. Fabrizio Romano'nun haberine göre Liverpool, Chelsea ve Manchester United Alexis Mac Allister'ı kadrosuna katmak istiyorlar. Diğer bir Premier Lig devi Manchester City ise Dortmund'un genç yıldızı Bellingham'ı istiyor. Dortmund'un Bellingham için talep ettiği miktar yüz on milyon pound, yani yaklaşık olarak yüz yirmi beş milyon euroydu. İngiliz basınından Telegraph'ın haberine göre Manchester City yönetimi bu miktarı ödemeyi kabul ediyor. Kariyerine Barça altyapısında başlayan, daha sonra Paris Saint-Germain'in altyapısına geçiş yapan Xavi Simons bu sezonun başında P S V'ye imza atmıştı. Kendisinden yıllardır beklenen çıkışı bu sene nihayet yaptı. on dokuz yaşındaki Hollandalı orta saha bu sezon çıktığı kırk bir maçta on yedi gol on asistle oynuyor. Piyasa değerini de otuz milyon euroya kadar çıkardı. Paris Saint-Germain oyuncuyu geri alım önceliği karşılığında bedavaya vermişti. Yani Paris ekibi oyuncuyu alıp başka bir kulübe satabilir. Genç oyuncuya ilgisi olan takımlardan bir tanesi de Premier Lig'in lideri Arsenal. Oyuncuyla diğer Premier Lig takımları Chelsea ve Liverpool'da ilgileniyor.
Zaman zaman ligimizde üç büyüklerle ismi anılan James Rodriguez, Olimpiakos'la olan kontratını feshetti. Galatasaray yönetimi Okan Hoca'nın fikrine göre girişim yapacak. Beşiktaş'tan da bir ilgi olabilir. Güncel piyasa değeri dokuz milyon euro olan Kolombiyalı futbolcu bu sezon çıktığı yirmi dört maçta beş gol altı asistle oynuyor. Zidane'ın Real teknik direktörü olduğu dönemlerde prime dönemini yaşayan Isco, Fransız teknik adamın ayrılmasıyla birlikte her gün biraz daha geriliyordu. En sonunda kariyerinin dibini gören İspanyol futbolcu altı aylık Sevilla macerasının ardından ara transfer döneminde serbest kaldı. O günden beri futbol oynamıyor. Ara transfer döneminde Beşiktaş, Başakşehir ve Konyaspor gibi takımların gündemine gelmişti ancak Türkiye'yi istemedi. Flamengo, Boca Juniors ve M L S takımları da ilgilendi ancak orayı da istemedi. İspanyol futbolcu ülkesinde kalmayı tercih etti. Sezon sonunda Real Betis'e imza atacağı söyleniyor. Videomuzun hemen başında yabancı sınırının kalkacağından bahsetmiştim. Yabancı sınırından dolayı sol bekini Türk almaya özen gösteren Galatasaray artık yabancı sol beklere yöneldi. Listenin başında Benfica ile kontratı bitecek olan Alejandro Grimaldo var. Bu iddia yerel basınımızda gündeme geldi ama gerçekten çok zor bir transfer. yirmi yedi yaşındaki İspanyol futbolcu Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan Portekiz'in daimi ilk on bir oyuncularından biri. Bu sezon çıktığı kırk altı maçta beş gol attı, on üçte gol pası verdi. Bu performansının üstüne Premier Lig başta olmak üzere Avrupa'dan birçok talibi var. Aynı zamanda Benfica yönetimi de sözleşme yenilemek için elinden geleni yapıyor. Galatasaray stopere de Atalanta'da istediği kadar forma şansı bulamayan Caleb Okoli'yi düşünüyor. İtalyan basınından Tutto Mercato'nun haberine göre genç oyuncu süre bulamadığı için ayrılmak istiyor ve taliplerinden bir tanesi de Galatasaray. İtalya'da doğan Nijerya asıllı futbolcu Atalanta altyapısında yetişti ve şu anda Atalanta formasını giyiyor. Bu sezon dokuz tanesi ilk on bir olmak üzere on üç maçta forma giydi. Güncel piyasa değeri de on milyon euro. Yine İtalya basınındaki haberlere göre Atalanta'nın bonservis beklentisi yirmi milyon euro. Galatasaray Atalanta'dan bir stoper isterken Atalanta da Galatasaray'dan bir stoper istiyor. İtalyan basınından Sky Italia'nın haberine göre Atalanta Abdülkerim için dört milyon euro artı sonraki satıştan yüzde onluk bir pay teklifinde bulundu. Galatasaray zaten Abdülkerim'i üç milyon euroya almıştı. Bence bırakmazlar. Ayrıca çıkışını sürdüren stoperle C S K A Moskova ve Zenit'le ilgileniyor. Galatasaray sezon başında Paris Saint Germain'den kiraladığı Icardi'nin bonservisini almak için uzun zamandır görüşme yapıyor. Zaten biliyorsunuz bunu. Fransız basınında şu an için konuşulan miktar on milyon euro. Icardi'nin maaşı da altı nokta yetmiş beş milyon euro. Ekonomik açıdan zor da görünse kalma ihtimali var. Çünkü oyuncunun kendisi kalmayı düşünüyor. Icardi ne zaman bir röportaj verse İstanbul'da mutlu olduğunu ve takımlar anlaşırsa kalabileceğini söylüyor. Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Vitor'un çalıştırdığı Flamengo son bir yıl içerisinde dört kupanın finalinde mağlup oldu. Flamengo'da Vitor'la yollar ayrıldı. Yerine de Sevilla ile yollarını ayıran Jorge Sampaoli getirildi. Jorge Jesus için Flamengo defteri kapanmış gibi görünüyor. Arabistan'dan gelen bazı teklifler var ancak oraya da çok sıcak bakmıyor. Ali Koç ve yönetimi de tecrübeli hocayla bir yıl daha devam etmeyi düşünüyor. Flamengo'nun başına başka bir ismin geçmesiyle birlikte bence Jesus'un kalma ihtimali gitme ihtimalinden daha fazla oldu.
Fenerbahçe'de eğer Jesus kalırsa kadroda büyük bir değişim yaşanabilir. İrfan Can Eğribayat, Gustavo Henrique, Alioski ve Nazım Sangare gözden çıkarıldı. Şu anda kirada olan Mergim Berisha, Bruma, Samatta ve Burak Kapacak'la da devam edilmeyecek gibi görünüyor. Osayi Samuel, Diego Rossi ve Joao Pedro gibi isimler de girdi sağlama adına satılabilir. Enner Valencia ve Mia Zajc'ın kontratları da sezon sonunda sona eriyor. Ama Fenerbahçe yönetimi onları tutmak istiyor. Enner Valencia ile Internacional başta olmak üzere bazı Güney Amerika takımları yakından ilgileniyor. Mia Zajc'a da Beşiktaş ve bazı İtalyan ekiplerinin bir ilgisi var. Bu iki ismin imza atıp atmayacağı kesin değil ama bence kalma ihtimalleri daha yüksek. Sezon başında Fatih Karagümrük'ten getirilen Emre Mor süre bulduğu vakitlerde etkili olmayı başarıyor. Sene başında İtalyan takımları istemiş ancak Fenerbahçe oyuncuyu almıştı. O İtalyanlar yeniden Emre'yi istiyorlar. Torino ve Bologna kulübü oyuncuyu kiralamayı düşünüyor. Performansına göre bonservisini alma durumuna bakacaklar. Fenerbahçe'nin Emre Mor'dan beklentisi ise dokuz on milyon euro civarında. Beşiktaş'ın ana sponsoru yaklaşık on yıldır Vodafone G S M şirketiydi. Bu yıl itibariyle bu sözleşme bitiyor ve yenisi imzalanmayacak. Başkan Ahmet Nur Çebi sponsorluk hakkında Rusya, Kore, Kazakistan ve İngiltere'den şirketlerle görüşüyoruz demişti. Yerel basınımızdaki haberlere göre başkanın dediği Rus şirketi dünyaca ünlü firma Gazprom'muş. Beşiktaş'la Gazprom arasında üç artı iki yıllık stad isim sponsorluğu için görüşme yapılıyor. Her yıl için yirmi milyon eurodan toplamda yüz milyon euro konuşuluyor. Bu haberler şu an için sadece söylentiden ibaret. Beşiktaş'a yakın muhabirler bu tarz haberleri yazıyorlar. Düşüşe geçmiş santraforlar alıp tekrar form kazandırmasıyla bildiğimiz Beşiktaş bu sefer de Raul Jimenez'le ilgileniyor. Meksikalı forvet bundan birkaç yıl öncesine kadar gözde bir santrafordu. Ancak son yıllarda büyük bir düşüş yaşadı. Sözleşmesi bu yaz bitiyor. Sakatlığının da etkisiyle Wolverhampton onunla sözleşme imzalamayı düşünmüyor. Diario de Morelos'un haberine göre Beşiktaş'ın yanı sıra M L S ekipleri de oyuncuyu istiyorlar. otuz bir yaşındaki futbolcu bu sezon çıktığı on sekiz maçta üç gol bir asistle oynuyor. Beşiktaş'ta taraftarın beğendiği oyunculardan Masuaku kiralıkken Redmond'un da üç aylık kontratı kalmıştı. Yönetim bu iki başarılı oyuncuyla uzun süreli kontratlar imzalamak istiyor. Başkan Ahmet Nur Çebi bu konu hakkında konuştu. Masuaku ile devam etmeyi planlıyoruz. Redmond Beşiktaş'ta devam etmek istiyor. Geri dönmek istemiyor. Oturup pazarlık yapacağız. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes'e İtalya'dan ve İngiltere'den birçok takımın ilgisi var. İngiltere'den Aston Villa, Crystal Palace ve Fulham, İtalya'dan ise Roma ve Lazio oyuncuyu istiyorlar. Bilindiği gibi Beşiktaş Gedson'un haklarının yarısını altı milyon euroya almıştı. Yani gelecek paranın yarısı Benfica'ya verilecek. Beşiktaş'ın beklentisi on beş milyon euro. Eğer bu fiyata satılabilirse Beşiktaş'ın kasasına yedi buçuk milyon euro girecek. Beşiktaş'ta talibi olan diğer bir futbolcu da Jackson Muleka. Mısır'ın Al Ahly kulübü üç milyon euro teklif ediyor. Al Ahly kulübü futbol şirketinin başkanı Adli El Kai, Jackson Muleka ile anlaşma sağlandığını duyurmuştu. Beşiktaş'ta da bonservis görüşmeleri devam ediyor. Beşiktaş yirmi üç yaşındaki futbolcuyu üç nokta otuz beş milyon euroya almıştı. üç milyon euroya bırakmaz bence.
Trabzonspor'a bakacak olursak futbolcu transferinden ziyade takımın başına hangi hocanın geçeceği konuşuluyor. Sergen Yalçın deniyordu ancak Sergen Hoca'nın kendisine iki buçuk ve ekibiyle birlikte toplam dört milyon euro istemesi üzerine bu ihtimal zora girdi. Trabzonspor yönetimi Sergen Hoca'ya bu paraları vermektense yabancı bir hocanın getirilebileceğini düşünüyor. Bir dönemler Beşiktaş'ı çalıştıran Slaven Bilic gündemde. Bir görüşme yapılacak. Yerli hoca olarak da Konyaspor'un eski teknik direktörü İlhan Palut gündemde. İlhan Hoca şu an bile gelebileceğini söyledi. Karar yönetimde. Evet, bugünlük transfer iddiaları videomuzun sonuna geldik. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.